Burası surun arka tarafı. İçkale deniliyor buraya. Maşallah insan buraya geldiğinde zaten karşıda hükümet konağı görünüyor. Yani bu yol Hazreti Süleyman'a çıkılan yoldur. Gördüğünüz gibi buralar tarih kokuyor. Diyarbakır'ın kalbi de diyebiliriz. Yani sur. Surun kalbi diyebiliriz. Çok güzel, baksana. Bir de insan baktığı zaman karşıda da fakülte var. Yani baktığın zaman sanki böyle 50-60 yıl önce buraya gelmişsin gibi bir hava veriyor. Bak, burası da bizim Hevsel bahçelerimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara. Uzakta olan arkadaşlarımız varsa böyle havaların ısınmasıyla beraber gelsinler, bir Diyarbakır'ımızı ziyaret etsinler. Gerçekten şahane, mükemmel bir yer. Yani Elazığlı adamın dediği gibi, Elazığlı adamın dediği gibi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs>